Adıyaman'da on beş Temmuz Şehitleri Anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün beşinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz darbe girişimi sırasında şehit olan asker, polis ve vatandaşlar için mevlid okutuldu. Yenipınar Camii'nde okunan mevlid'e Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Cumhuriyet Başsavcısı Bozan Çevik, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Albay Bilgihan Yeşilyurt, bazı kurum amirleri, siyasi parti başkanları, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimler Derneği Şube Başkanı Hacı Erdengi, şehit aileleri, gaziler ve vatandaşlar katıldı.
ومن النار سترا وحجابا bütünlüğü için
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda müftülük görevlileri tarafından ilahiler seslendirildi.
millet uğruna feda eden ihsan eyle. Allah'ım şehitlerimizin
Mevlid programında eller semaya kaldırılarak İl Müftüsü Mehmet Taşçı tarafından on beş Temmuz hain darbe girişiminde vatanın ve milletin mukaddesatı uğruna şehit olan asker, polis ve vatandaşlar için dualar edildi.
Oldu. Ya ilahi senden bir dileğim var. Ya ilahi.
Allahümme lekel hamdu kema hedeytena lil İslam ve allemtena el hikmete vel Kur'an ve veffaktena.